Tarih sayfalarında bazı isimler vardır ki sadece ülkelerin değil, koskoca kıtaların kaderini değiştirirler. İşte Simon Bolivar tam da böyle bir isim. O sadece bir komutan, bir devrimci değil, aynı zamanda bir hayalin, bir vizyonun mimarıydı. Biz bugün ona Güney Amerika'nın kurtarıcısı yani El Libertador diyoruz. Ama Bolivar'ın hikayesi savaş meydanlarındaki zaferlerden çok daha fazlasını anlatır. O, İspanyol sömürgeciliğinin küllerinden yepyeni bir dünya yaratmaya çalışan bir mimardı. Peki Bolivar'ın inşa etmek istediği bu yapı neydi? Onun en büyük projesi Gran Colombia yani Büyük Kolombiya'ydı. Düşünsenize, bugünkü Venezuela, Kolombiya, Ekvador, Panama ve Peru'nun bir kısmını kapsayan devasa, birleşik bir cumhuriyet. Bolivar bu topraklarda yaşayan farklı halkları ortak bir amaç ve kimlik altında birleştirmek istiyordu. Tıpkı bir mimarın farklı tuğlaları, harcı ve ahşabı bir araya getirerek görkemli bir katedral inşa etmesi gibi Bolivar da farklı kültürleri ve coğrafyaları Amerikan kimliği adını verdiği sağlam bir harçla birbirine bağlamayı hayal etti. Onun mimarlığı sadece toprakları birleştirmekle sınırlı değildi. Bolivar aynı zamanda modern Güney Amerika devletlerinin hukuki ve anayasal temellerini de atan bir kurucuydu. Kaleme aldığı anayasalar, yaptığı konuşmalar, kurduğu meclisler, bunların hepsi sömürge zihniyetinden kurtulmuş, kendi ayakları üzerinde durabilen, özgür ve egemen uluslar inşa etme çabasının birer parçasıydı. Bağımsızlık onun tasarımının temel taşıydı. Adalet, özgürlük ve eşitlik ise bu yapıyı ayakta tutacak olan ana kolonlardı. Hayal edin, on dokuzuncu yüzyılın başındayız. Güney Amerika yüzlerce yıldır İspanyol İmparatorluğu'nun bir parçası. İnsanlar kendi topraklarında ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyor, zenginlikler okyanusun ötesine taşınıyor. İşte böyle bir ortamda varlıklı bir ailenin çocuğu olan Simon Bolivar, Avrupa'da gördüğü aydınlanma düşüncelerinden ve Amerikan devriminden ilham alarak halkına liderlik etmeye karar veriyor. Bu sadece askeri bir isyan değil, aynı zamanda zihinsel bir devrimdi. Bolivar halkına önce bağımsızlığın hayalini kurdurdu, sonra da bu hayali gerçeğe dönüştürmek için onları bir araya getirdi. Onun askeri dehası tartışılmaz. En dağlarını aşarak yaptığı o efsanevi yürüyüş, stratejik zekasının ve sarsılmaz iradesinin en büyük kanıtlarından biridir. Soğukla, açlıkla, zorlu coğrafyayla mücadele ederek ordusunu imkansız denilen yerlerden geçirdi ve İspanyol güçlerini beklemedikleri bir anda vurdu.
Boyaca, Carabobo gibi zaferler sadece birer askeri başarı değil, aynı zamanda Bolivar'ın inşa ettiği yeni dünyanın temel atma törenleriydi. Her zafer bağımsızlık binasına konan yeni bir tuğla gibiydi. Ancak her büyük mimarın karşılaştığı zorluklar vardır. Bolivar'ın da en büyük mücadelesi inşa ettiği yapıyı bir arada tutmaktı. Gran Colombia projesi ne yazık ki onun ömrüyle sınırlı kaldı. Bölgesel liderlerin hırsları, iç çatışmalar, coğrafi zorluklar ve siyasi anlaşmazlıklar bu büyük birleşik cumhuriyet hayalinin duvarlarında çatlaklar oluşturdu. Bolivar hayatının son yıllarında büyük bir hayal kırıklığı içinde denizde saban sürmeye çalıştım diyecekti. İnşa ettiği görkemli yapının kendi gözleri önünde parçalara ayrıldığını görmek onun için en büyük acıydı. Peki Bolivar başarısız mı oldu? Eğer başarıyı sadece Gran Colombia'nın ayakta kalmasıyla ölçersek, evet, belki siyasi birlik projesi tam anlamıyla gerçekleşmedi. Ama bu resmin sadece küçük bir parçası. Bolivar'ın asıl mimari dehası bugün hala ayakta olan bir şeyde yatıyor. Latin Amerika'nın bağımsızlık ruhunda. Bugün Kolombiya'dan Bolivya'ya, Venezuela'dan Peru'ya kadar birçok ülke kendi ulusal kimliklerini, bayraklarını ve anayasalarını Simon Bolivar'ın mirası üzerine kurmuştur. O, bu ulusların kurucu babası, fikirsel mimarıdır. Onun ektiği bağımsızlık ve özgürlük tohumları ondan sonra gelen nesiller için en büyük ilham kaynağı oldu. Siyasi birlik hayali gerçekleşmemiş olabilir ama kültürel ve ruhsal birlik fikri hala Latin Amerika'nın kalbinde yaşamaya devam ediyor. Simon Bolivar bize büyük hayaller kurmanın ve bu hayaller uğruna savaşmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. O bir kıtanın zincirlerini kırmakla kalmadı, aynı zamanda o kıtanın insanlarına kendi kaderlerini tayin etme hakkını ve vizyonunu hediye etti. Onun hikayesi bir imparatorluğa karşı kazanılmış zaferlerin ötesinde dağınık parçalardan bir bütün, bir kimlik, bir gelecek inşa etmeye çalışan bir mimarın destanıdır. İşte bu yüzden Simon Bolivar sadece bir kurtarıcı değil, aynı zamanda modern Güney Amerika'nın ölümsüz mimarıdır. Onun mirası bugün dalgalanan her bayrakta, okunan her anayasada ve özgürlük için atan her kalpte yaşamaya devam ediyor. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin mimarlarını keşfettiğimiz yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.